I love you, baby, and if it's quite alright, I love you, baby.
Ünlü oyuncu Seda Güven, eşi iş insanı Ali Güzel'le tatil için bu yılda Bodrum'u tercih etti. Geçen yaz karnı burnunda olan güzel oyuncu bu kez bebeği Yiğit Ali ile tatil keyfi yaptı.
Esto pa' que quede lo que yo hago dura.
Con altura.
Demasiadas noches de travesura.
Con altura.
Vivo rápido y no tengo cura.
Con altura.
Bebekleriyle ilk kez görüntülenen Güven ve Güzel çifti Yalıkavak'taki bir plajda objektiflere yansıdı. Denize girmek yerine plajda vakit geçirmeyi tercih eden çiftten Ali Güzel oğlunu öpmeye doyamadı.
Let's go dance until the morning.
Ali Güzel bir ara oğlunu bacaklarından tutarak kucağına aldı. İle keyifli anlar geçirdi.
And I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should've known better than to cheat.